Selam arkadaşlar. Önümde şu an gelen mobil telefon var. Gelen mobil telefonlarında kamera çalışmama sıkıntıları oluyor. Bende de var şu an. Onun çözümünü buldum. İlk önce telefonu açıyoruz. Sonra kameraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi şu an ön kamera çalışırken şurada döndürme olacak. Ama döndürme yok. Bunun bir çözümü var. İlk önce geliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. İlk önce ana ekrana geldik. Sonra şuradaki tuşa basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir kapatma tuşu var. Ona tıklıyoruz. Şu an kapanıyor. Hatta kapandı. Sonra gördüğünüz gibi şurada bir soket var. O soket ara sıra düşüyor. Düştükten sonra da arka tarafa çevirme kayboluyor. Şimdi onu nasıl düzelteceğinizi söyleyeceğim. Telefon alayım şunu. Telefonu böyle yatırıyorsunuz. Hafif şöyle basıyorsunuz. Dikkatli bir şekilde. Tık ses geldi. Şimdi yine bastırarak açıyorsunuz. Açılıyor. Gördüğünüz gibi açıldı. Gözünüzün önünde kameraya giriyorum. Ve işte çalışmıyor. <laughs>